Sayın Genel Başkanımız, çok değerli konuklar, Kıdem Tazminatı Çalıştayı'nın açılış konuşmasını yapmak üzere İşçi Sendikaları ve Sivil Toplum Kuruluşlarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Malatya Milletvekili Veli Ağbaba'yı kürsüye davet ediyorum. Buyurunuz efendim.
Sayın Genel Başkanım, konfederasyonların, sendikaların değerli genel başkanları, saygıdeğer bakanlar, akademisyenler, değerli genel başkan yardımcılarımız, sevgili grup başkan vekilimiz, değerli milletvekilimiz, C H P Emek Büroları olarak düzenlediğimiz Kıdem Tazminatı Çalıştayı'na hoş geldiniz. Hepinizi bu duygularla, saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Partimizin bünyesinde oluşturulan emek büroları bin dokuz yüz seksen öncesi işçi bürolarımızın mirasını sürdüren bir yapı olarak yeniden canlandırıldı. Amacımız seksen darbesi sonrası değişen etnik, mezhepsel ve kimlikler üzerinden şekillenen siyaset gündemini yeniden emek alanına çevirmektir. Bugün emek bürolarımız parti meclis kararıyla resmileşen bir yapıda ve altmış ilimizde örgütlenmiş durumdadır. Emek büroları yürütme ve danışma kurullarına, kurullarında milletvekillerimiz, Türkiye'nin önde gelen akademisyenleri, sendikacılar, örgütsüz emekçi temsilcileri ve emek alanında uzmanlar yer almakta. Hem ulusal düzeyde hem de yerellerde etkin çalışmalarımız sürüyor. Bu çalışmaları daha da ileriye götürmeyi ve emeğin sesini yeniden yükseltmeyi hedefliyoruz. Önümüzdeki süreçte hazırlayacağımız emek strateji belgesi ve sektörel bazda her iş alanıyla ilgili raporlarımızla emek siyasetini daha da görünür kılmayı hedeflemekteyiz. Her meslek alanıyla ilgili sorunları tespit etmeyi ve özel çözüm önerilerini geliştirmeyi planlıyoruz. Sizlerin de desteği ve katkılarıyla Türkiye'de emekçinin sorunlarına derman sunacak bir çalışmayı gerçekleştireceğimize inanıyoruz. Değerli katılımcılar, Sayın Genel Başkanım, emekçiler açısından çok zor ve baskıların doruk, doruk yaptığı bir sürece giriyoruz. Emek karşıtı politikaların sağcı solcu demeden herkesi olağanüstü boyutlarda etkilediği bir dönem hep birlikte yaşıyoruz. O hal en çok emekçiler üzerinden baskısını hissettiriyor. Bu durum bizzat Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da itiraf ediliyor. O halin teröristler için geçerli olduğunu söyleyip ardından grev yasaklarını ballandıra ballandıra anlatmak emekten yana olanların sözleri olamaz. Hak arayan işçilerin devletin başı tarafından suçlanması nasıl bir zihniyetin ülkeyi yönettiğini gözler önüne seriyor. Sadece son süreçte karşımıza çıkan kiralık işçi yasası, zorunlu bireysel emeklilik sistemi ve bugünlerde önümüze gelecek olan zorunlu arabuluculuk sistemi gibi adımlar emekçilerin aleyhine düzenlemelerdir. Ancak hükümet bunlarla da yetinmiyor. Bu sefer gözü bir başka kazanılmış hak, hak gaspındadır. Tüm dünyada yüz elli yıllık geçmiş olan, Türkiye'de Cumhuriyet'in kazanımlarından biri olan ve bin dokuz yüz otuz altıda iş yaşamımıza giren kıdem tazminatı fona devredilmek isteniyor.
Emekçilerin kazanılmış haklarına göz diken iktidar sahipleri bir yeni saldırı için kolları sıvıyor. Bugün burada enine boyuna tartışarak tazminatın geleceğiyle ilgili fikirlerimizi ve önerilerimizi söyleyeceğiz. Şunu belirtmek isterim ki bugün biz C H P olarak iktidarın yapmadığını yapıyoruz. Kapalı kapılar ardında değil, tarafların fikirlerini ifade edeceği bir çalıştay ve kıdem taz- tazminatını tartışıyoruz. Güvencesiz çalışan milyonlarca emekçimizin doğrudan etkileyecek bu düzenleme, bakanlık binalarına, parti binalarına sıkıştırılmayacak kadar hayati bir meseledir. Uzlaşma olmadan ben yaptım oldu denerek atılan her adımın karşısında biz C H P olarak durduk. Bundan sonra da durmaya devam edeceğiz. Emekçilerin kazanmış haklarında geri adım atmaya zorlanacak hiçbir düzenlemeye, düzenleme kabul etmeyeceğimizi belirtmek istiyorum. Bu çalıştayda çok değerli isimleri dinleyeceğiz. Fikirlerimizi özgürce ifade ederek uzlaştığımız konularını belirleyeceğiz. Günün sonunda ortaya çıkacak sonuçları hükümet ile paylaşacağımızda bilmenizi isteriz. Son olarak bir kez daha altını çizmek isterim ki emek en yüce değerdir ilkesini benimsemiş bir parti olarak sendikaların hayır dediği hiçbir düzenlemeye evet demeyeceğimizi bir kez daha ifade ediyoruz. Bugün bu to- toplantının gerçekleşmesini sağlayan ve katılımlarıyla bizi onurlandıran başta Türk İş Genel Başkanı Sayın Ergün Atalay'a, Hak İş Genel Başkanı Sayın Mahmut Aslan'a, DİSK Genel Başkanı Kani Beko'ya, hocalarımıza, eski bakanlarımıza bu konuda emeği olan başta Sayın Sümer Oral ve Nihat Matkap'a ve bütün katılımcılara çok teşekkür ediyoruz. Bugün bu çalıştayın düzenlenmesinde çok emeği geçen emek bürolarının da önemli görev olan Sayın Gamze Yücesan Özdemir'i de burada saygıyla selamlıyorum. Tekrar hepinize hoş geldiniz diyorum.
Sayın Ağbaba'ya çok teşekkür ediyoruz.